Hoş geldin dostum. Gumball oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Anıl Yiğit. Bu videoda Gumball'ın okul binasında koşuşturma oyununu oynayacağız. İngilizce ismiyle ve oyunun orijinal ismiyle söyleyecek olursam Schoolhouse Rush oynayacağız. Dilerseniz hemen oyuna geçelim. Çok sevdiğim güzel bir oyun. Evet, Gumball ve Darwin yardımınıza ihtiyacım var diyor. Acaba kim diyor bunu? Evet, <laughs> bu söylüyor yardımınıza ihtiyacım var diye. Okula bir şeyler olmuş ve bunu düzeltmemiz gerek diyor. Tamirat yapılması gereken yerler var galiba. Öğrencileri kurtar suyun altından vesaire tarzında bir şeyler söylüyor. Devam edelim bakayım. Evet, Gumball bir şeyler dedi yine burada. <laughs> Evet, hadi gidelim diyor Darwin'de. Hoşuna gitti ikisinin de bu iş. Ve ilk bölümden başlıyoruz. Evet, ok tuşlarıyla ve boşluk tuşuyla oynayacağız. Şöyle, evet, play diyelim, yüklendi. Şunları, puanları toplayacağız ve Darwin bize bayağı yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi bizi bayağı yukarı fırlatıyor. Şöyle bak, ben zıplayınca o da alttan destek veriyor. Birazcık daha ver ya. Bir tane daha yok mu? Şöyle üçüncüyü de zıplasa zaten daha ne yapsın gerçi çocukcağız. <laughs> Bayağı zaten zıplıyor. Evet, şurada yine Darwin'in ihtiyacı. Şöyle hop. Şöyle gelelim. Evet, oradakini de aldım. Hepsini toplamayacağım altınların. Çünkü oyun yoksa uzun sürer. Tabii altın toplarsak puanımız daha iyi olur ama. Evet, Darwin bizim için parçalıyor bir yerleri. Şöyle bölümleri ben geçeceğim genelde. Bunları toplamak dışında. Evet, şöyle of, karate şeyimi de giydim. Karate şeyini giyince hızlanıyorsunuz böyle. Baksana da ben daha nereye gittiğimi kendim göremiyorum ki. Vallahi ha, bitti, şükürler olsun ki. Gerçi iyi bir şeydi aslında. Niye şükürler olsun? Bitmeseydi keşke. Neyse. Hop şöyle. O burada da yine kaslı kollarımla <laughs> şeylerden tutunuyorum. Evet, şöyle devam edelim bakayım buradan buralarda ne varmış. Oo evet, bu sevdiğim bir şey. Böyle bizi fırlatacak. Oo iyi, yine gittik bayağı. Evet, şöyle buradan bir kayayım. Hop, çok güzel. Tekrar bineceğim şu şeye. Hop, bu sefer düste gittik. Güzel. Bir daha bineyim. Aa, bu sefer olmadı. <laughs> Maalesef. Aa, yine atamadım ya. Evet, güzel. Şuradan bir aşağı geçemiyoruz mu ya? Aşağıdakilerini de toplasam iyiydi ama neyse. Aa, karate kıyafeti var yukarıda. Aa, alamadım.
Şöyle tekrar buna bineyim. Hop, çok güzel. Ah be, oradan atlayamadım, neyse. Neyse gidelim buradan. <laughs> Pek gereği yok. Puanlar falan var zaten toplanması gereken maksimum. Onun dışında bir şey yok orada. Şöyle Darwin'a bizi zıplat ya şöyle. Evet şöyle. Şunu da aldık ve Allah. Hah, Darwin şunları kır bakayım aslanım. Aferin. Ha, burada bak gizli bir oda var. Şöyle şuraya girelim, göstereyim burayı da size. Evet, burada da puanlar var. Pek bir şey yok da yani işte yine de. Ama buradan yukarıya nasıl çıkacağım bilmiyorum. Çıkılmıyor yani yukarıya. Başka bir yerden gelmem lazım galiba. Oradakileri alabilmek için normalde. Ama sorun değil zaten, çok da önemi yok ya. Aa, kendimi yine yanlış yere attım. Evet, atınca da zaten şuradan geçmem lazım da. Devam edelim. Hiç takılmıyoruz <laughs> öyle. Bu konulara hiç takılmayalım. Ve ilk bölümü başarıyla geçtik. Ve şimdi <laughs> şöyle bir şey yapacağız. Bunların hepsine kağıt fırlattıracağız. Normalde o bize hedef alıyor. Ancak ben buradakilere, evet, örümceğin de kafasına geldi bir tane. Normalde beni hedef alıyor dediğim gibi ama ben buradakilere fırlattıracağım. Evet, şöyle <laughs> hepsini. Ah, bana geliyordu az daha. Evet, güzel, onun da kafasına. Şöyle şu ipe tutunayım. Şuraya da geçelim. Evet, buradan da. Hadi, değmedi ya bir türlü adama. Evet, şöyle. Ha, bir türlü değmiyor ya. Şuna bak. Hadi. Buna niye değdiremiyoruz? Ha, ona da değdi ve bölümü <laughs> başarıyla geçtik. Hepsine kağıt parçasını değdirdik ve suyun altındayız ikinci bölümde. Burası da çok güzel. Bu sefer su altında olacağız. Evet, şöyle yüklensin. Bekliyorum. Evet ve yüklendi. Devam ediyoruz hemen. Şöyle boşluk tuşuna basınca da hızlanıyorum. Evet, sular bizi rastgele yerlere itiyor. Köpürcükler. Köpürcükler ne ya? Baloncuklar diyeceğim. <laughs> Köpük mü diyeyim, baloncuk mu diyeyim derken köpürcükler dedim. Yanlışlıkla köpürcük diye bir şey yok tabii ki. Ama güzel oldu. Uydu da yani köpürcük. Evet, şimdi şöyle şunları alayım. Evet, buradan geçemiyoruz da şu bilgisayarlarda arada bir elektrik geliyor. <laughs> Elektrik kaçağı var maalesef. Suyun içindeler ya, bir de suyun içinden elektrik geçiyor. Evet, bu arada şu borulara nereden gireceğim ben? Ben de bu borulara girmek istiyorum.
Valla o burada evet Darwin bize yardım et Darwin. Aç şurayı aynen. Heh, şu boruya girelim bakayım ne varmış. Güzel şeyler oluyor mu? Eğlenceli bu borulara girmek arkadaşlar. Oo. Vallahi güzel. Ne güzel mis gibi. Oo, direkt bir boruya daha girdi ben şey yapamadan, müdahale edemeden. <laughs> Vallahi gidiyoruz ama bakalım. Evet buradan nereye gidiyoruz Darwin? Darwin nereye gidiyoruz Darwin? Ben geri aşağı ineyim. Ben o boruda işim vardı ya. Şu diğer boruya da girmek istiyorum belki. Evet buna da bir bakalım. Evet bunda da bir şeyler topluyoruz yine. Oh maşallah. Ve tekrar bu bizi başka bir yere götürüyor. Götürsün bakayım nereye götürecek. Hop. Valla bayağı da uzunmuş yolu ya. Evet buradan çıktık. Deminki girdiğimiz yerdi sanırım orası. Neyse. İyi daha iyi işte. <laughs> Farklı yollara sapmayalım. Bilmediğimiz yollara. Gerçi bu <laughs> normal yolları da bilmiyorum ki. <laughs> Sıkıntı orada. Yani yolları biliyorsam. Aa valla bilgisayarda elektrik çarptı beni ya. Canım gitti. Evet şöyle hemen çıkalım. Yüzmekte de zorlanıyoruz. Çünkü bizi su bir o yana bir bu yana götürüyor. Oo vallahi yine bir can. Şunlara çarpmayayım. Şuradan geçemiyor muyum ya? Hadi koş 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 koş. Hah güzel. Can alayım şuradan. Ha birazcık canımız dolsun. Evet, tamamı dolmasa da yine biraz doldurabildik. Buradan aşağı gidemiyor muyuz? Gidiyoruz. Oo gittim valla. Gel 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 gel. Şuradan girelim bakayım şunun içine. Bu demki girdim mi yoksa? Yo bu değilmiş. Evet yo demki girdim ya. Tüh yine aynı yere çıkacağız. Boşu boşuna geldim o kadar yolu. Neyse. Hop. Mübarek yol da bitmiyor. <laughs> Şuradan devam edeyim mi? Buradan nereye gideceğiz biz ya? Evet şöyle devam edeyim. Evet burada Darwin çevir, Darwin çevir. Güzel. Güzel doğru yoldayız. Oo şuradan şöyle şuradan kaçalım. Oo aynen. Burayı hatırladım bu yolu, ondan direkt bu tarafa saptım. Bu yolun yolu buradan. Evet çok güzel. Birazcık da can aldık. Güzel oldu. Oo süper. Darwin aç Darwin. Ve çıkışa geldik. Ve ikinci bölümü de başarıyla geçiyoruz. Next diyelim ve oynayalım bakayım. Şimdi bu bölümde de Darwin'e bunları vurdurtacağız. Öğrencileri kurtar demişti ya. Ah. Yalnız yine beni hedef alacak Darwin. Ancak tabii ki benim kaçmam lazım. Balonlar hadi Darwin. Vur Darwin. Evet güzel. Birininkini daha açtı. Öğrencileri kurtarıyoruz. Şuradan acaba ikisini bir denk getirtebilir miyim Darwin'e? Darwin hadi aslanım Darwin. Of, sadece örümceği maalesef şey yaptı, kurtardı. Yalnız benim de canım gidiyor bu arada. Benim de dikkatli olmam lazım. Evet birini daha kurtardık. Ve son bir tane kaldı.
Evet hadi bunu da Darwin hadi aslanım, süper. Bu bölümü de başarıyla geçiyoruz. Ve hemen devam edelim. Üçüncü bölümdeyiz. Bu sefer dışarıdayız. Önce okulun içindeydik. Sonra su altındaydık ve son olarak dışarıdayız. Evet şöyle şuradan. Aa bu kırıldı ya yalnız. Sağlam yapmamışlar. Evet Darwin'den şöyle yardım alacağım. Şöyle gel bakayım Darwin. Darwin gelsene aslanım. <laughs> Evet. Şöyle hop. Şöyle Allah. Çok güzel. Darwin yine kapıları kırıyor ve şuradan girelim bakayım burada ne varmış. Burada da yine puanlar ve karate elbisesi var. Güzel güzel. Baksana nasıl zıplıyorum ya. Tam bir karateciyim. Evet bir daha aldım elbiseyi. Elbise de maşallah hep sürekli çıkıyor herhalde orada. Evet vallahi sürekli çıkıyormuş. Evet şöyle. Oo, en üste çıkacağım ya, kafaya koydum. Şu elbiseyi bir daha alayım. Ya yapma bunu. Ha neyse geri oluşuyor şeyler. Oh maşallah bayağı da yüksekmiş ya. Oo bayağı yükseğe çıkmışız. Neyse iyi tamam, buradan geri çıkalım. Sıkıldım. <laughs> Bitti de zaten, çoğunu aldık. Hepsini tamamlamaya gerek yok. Oo burada bize çiçek yardımcı oluyor. <laughs> Bu çiçeğin de adını bilmiyorum tabi. <laughs> Siz biliyorsunuz Allah'tan. Evet şimdi şöyle. Aa. Darwin yardım et Darwin. Heh. Evet güzel. Burada da bize şu top fırlatıyor pislik. Aa, şöyle. Evet korumamızı da aldık ve şuradan iplere tekrar. Aa buradaki kapıda ne var? Buraya da girelim bari gelmişken. Oo şöyle bakalım. Balon var. Balon. Oo balon aldım. Ve balonla birlikte uçuyoruz. Balonla hareket ettirebiliyorum istediğim gibi ha. Ben hareket ettiriyorum şu an balonu. Bakalım. Yukarı niye çıkmıyor? Allah bizi bıraktı. Bizi bıraktı be balon. Neyse. Şuradan geri çıkayım en iyisi ya, ne yapalım? Evet buradan Darwin bize yardım et. Nereye çıktık böyle ya? Darwin yardım et Darwin. Evet, çok güzel. Çok güzel. Evet Darwin başa mı döndük? Ne yaptık biz bu arada? Oradan geçerken. Hop şöyle. Oo canım gitti. Ve süper. Devam devam. Hiç durmak yok ve balonu aldım. Şöyle bir gidelim. Hop şöyle şuralardan da geçelim. Aa buradan geçemiyorum. Aa balon bizi bir yine bıraktı ya. Bu balon bizi niye satıyor? Aa bir saniye.
Güzel, bir daha balon aldım. Şuradan devam edelim. Hop, nereye çıkacağız? Hop, şöyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet, bunu geçemeyeceğiz. Şöyle geri o zaman. Aa, balon yine beni bıraktı. Aa, öleceğim bu arada, ölmeyeyim. Ölmeyeyim ha. Öldüm be. Neyse, continue diyelim hemen, direkt devam ediyorum. Bu balonlardan nasıl geçeceğiz oradan ya? Evet, şöyle gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Evet, balon beni taşıyamaz oldu. Maalesef. <laughs> Ben en iyisi balonlara şey bağlamayayım, bel bağlamayayım. Kendi işimizi kendimiz görelim. Evet, şöyle. O yine aynı yerdeyim ya. Kesin öleceğim. Ölmedim. Ama ölmek üzereyim. Evet ve başarıyla bu bölümü de geçtik galiba. Evet, süper. Hector'a geldik ve Hector'la şimdi buradaki olayı da anlatayım. Hector ayağında top oynuyor. Biz bu toplardan kaçacağız. Yalnız canım az olduğu için direkt öldüm. Tekrar devam edelim. Bu arada toplardan kaçtığımız sürece o da topları şu su alan yere fırlatacak ve orayı kapatacağız. Abo, beni de vurdu ya. Demek ki ayağına da yaklaşmamam gerekiyor fazla. Hadi Hector. Hector ne be? Hector. <laughs> Aa, pardon. Bile bile topun üstüne atladım resmen ya. Göz göre göre daha doğrusu, bile bile değil de. Evet, şöyle. Ya canım yine gitti. Maalesef <laughs> yine öldüm. Devam edelim. Hadi Hector. Hadi. Hadi ya. Evet, bakalım. Evet, bu arada hafif bir kasma var. Hector çok büyük olduğu için herhalde <laughs> bilgisayar da buna dayanamıyor. <laughs> Oo evet. İkili ikili göndermeye başladı topları. Oo vallahi ikili ikili geliyor toplar. Of of of. Vallahi beni oyuncak etti ya elinde. Ve bu bölümü de başarıyla geçtik. Devam ediyoruz. Ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Oyun hoşunuza gittiyse de web sitemizden oynayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğin için teşekkürler. Diğer videolarıma da göz atabilirsin. Ayrıca bana destek olmak için abone olmaya ne dersin?